Bana Kuva ordularının konuşlandığı her yerin malumatını getireceksin. Her deliği. Tek tek her askerin, cephanenin, mühimmatın yerini, bütün istihbarat kaynaklarını, bütün ağı istiyorum senden. Ali Fuat Paşa'nın elindeki silahların, adamların hepsinin yerini bilmek istiyorum. Bunun için 24 saatin var.
Bunu kat'a yapmayacağım kumandan.
Yapmayacaksın demek.
Şimdi derhal çekin o tetiği.
Senin bir vatanperver olmana asla izin vermeyeceğim. Kimse seni hatırlamayacak. Hiç kimse. Yaptığın bu hainlik sana bir kahramanlık kazandırmayacak. Acından, çilenden başka bir şey yaşamayacaksın sen. Yemin ederim sana. Ailendeki herkes doğmamış olmayı dileyene kadar acı çekecek.
Bunun bedelini ben öderim. Ailemi bu mevzuya karıştırmayın kumandan.
Sen benim ailemin içine kadar sızdın. Bizimle aynı yerde yaşadın. Aynı masada yemek yedin. Sen benim ailemin hayatını tehlikeye attın. Sen benim oğlumu elimden alan adama hizmet ettin. En fenası. En fenası ne biliyor musun? Ben seni dost bellemiştim.
Vazife kumandan. Vazife her şeyden üstündür. Ben vazifemin gereğini yaptım. Siz de icap edeni yapın. Derhal. Lakin ailemi bu mevzuya karıştırmayacaksınız. Cezamı neyse çekmeye razıyım. Önce yargılarsınız. Ondan sonra da infaz edersiniz. Eğer ailemi bu mevzuya karıştırırsanız siz de vazifenizi ifa etmemiş sayılırsınız.
Ben vazifemin icabını yapacağım. Merak buyurma. Sana son kez soruyorum. Şu an bir tercih yapacaksın. Vatanın mı? Ailen mi?
Ben vatanımı asla satmam kumandan.
Âlâ. Âlâ.
O halde evvela oğlunla başlayacağım katletmeye. Diğer kuvvacılarla birlikte yarın kurşuna dizilecek. Ali Kemal delik deşik olduktan sonra sıra kızlarına gelecek. En küçüğünden başlayacağım. O asi vatanperver kızından. Oğlumun aklını karıştıran o Hilal'den.
Kumandan,
Malumatın vardır muhakkak. Leon'u yolundan çıkaran, ihanetine sebep olan o kızın cezasını en feci şekilde ödeyecek. Ve sonra Yıldız. Güzeller güzeli Yıldız. Askerlerim önce onlardan keyif almaya bakacaklardır. Ve tabii Azize hemşire. Onu sona bırakacağım. Önce kızlarının feci ölümünü izleyecek, sonra kendisine sıra gelecek. Onların parçalarını dahi bulamazsın. Annene dokunmama bile lüzum kalmaz. Zaten bütün bunları seyrettikten sonra kahrından ölecektir.
kızlarıma dokunamazsın. Karıma dokunamazsın. Oğluma, anama dokunamazsın. Cehennemde olsam gelir hesabını sorarım.
Cehenneme daha var Cevdet.
Kafi.
Evet, Cevdet. Cevabın?
Size malumatları getireceğim.
Tabii ki getireceksin. Bunu ailen için yapacaksın. Lakin senin için bir kurtuluş yok. İstediğim o malumatları getirsen de seni idam edeceğim. Bu senin hayatta yapacağın son şey. Vatanına ihanet etmek. Bir hain olarak öleceksin. Kimse senin Yunan ordusuna sızdığını, vatan için casus olduğunu bile bilmeyecek.
İstediğiniz gibi. Ali Fuat Paşa'nın garnizonuna sızacağım. İstediğiniz bütün malumatı size getireceğim. Lakin ben buraya gelene kadar benim ailemden tek bir kişinin kılına dahi zarar gelmeyecek.
24 saat.
24 saat içinde istediğim malumatları getirmezsen Ali Kemal yarın idam mangasının önüne çıkacak. Smirni'ye ayak bastığımız ilk günde senin yapmaktan imtina ettiğin şeyi ben kendi elimle yapacağım.
Buna lüzum kalmaz kumandan.
Âlâ. Ve o üniformayı, onu derhal çıkar. Daha fazla lekeleme.
Emredersiniz kumandan. Sizden son bir isteğim var. Yola çıkmadan son bir defa Azize Hemşire'yi görmek arzusundayım. Müsaade ederseniz.
Sana verdiğim mühlet başladı. Yarın Ali Kemal'in infazı gerçekleşecek. Vakit kaybetmek istiyorsan keyfin bilir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.